Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem kardeşlerimiz, Güzel Ahlak isimli kitaptan kaldığımız yerden 3. bölümden devam edelim inşallah. Köpekteki 10 güzel haslette kalmıştık. Onun son kısmında emredilen işi tutar köpekler, emredilen işi tutar, terbiyeyi kabul eder. Terbiye edildiği zaman tam bir liyakatla çok büyük işler görür terbiye edildiği takdirde. Sürü, kızak, ev, harp, bekçilik, keşif ve yitik bulma işlerinde hizmetleri çoktur. Bu 10 güzel ahlak köpeklerde bulunmaktadır. Günümüzde tabi böyle narkotik köpekler var. Efendim birçok yani polis köpekleri var. Bunlar çok akıllı köpekler. Yani her türlü işte kullanıyorlar. Hayırlı işte. Elhamdülillah. Bu 10 güzel ahlak köpeklerde bulunmaktadır. Halbuki bunlar halis müminlerin ve sadık müritlerin sıfatlarındandır. Bir gün bir sohbette bu bahsi okuyunca kardeşlerden biri duygulanarak daha bir köpeğin sahip olduğu ahlakı tam elde edemedik diye ağladı ve sohbettekileri de ağlattı. Yine hadis-i şerifte buyrulur 35, yani bu 40 hadisten 35. hadise geldik. 35 sizden biriniz kendisi için arzu ettiğini kardeşi için de arzu etmedikçe iman etmiş olmaz. 36 kadın dört şey için nikah edilir. Malı, soyu, güzelliği ve dini. Malı, soyu, güzelliği ve dini. Sen dindar, İslam iman ahlakıyla mücehhez kadını al, mesut olursun. 37 7 sınıf insan vardır ki Allahu Teala onları hiçbir gölgenin bulunmadığı günde arşın gölgesinde gölgelendirir. Bir adaletli devlet reisi, 2 Allah'a ibadette büyüyen genç, 3 kalbi mescitlere bağlı kimse, 4 Allah için sevişen, birleşenler ve ayrıldıklarında bu sevgiyi devam ettirenler. Mevki sahibi güzel bir kadın tarafından arz-ı nefs için çağrıldığı zaman ben Allah'tan korkarım diyerek reddeden adam. 7. Tenhalarda Allah'ı zikrederek gözleri yaşa dolup taşan kimseler. 38. İyiliklerin en mükemmeli bir kimsenin baba dostlarını görüp gözetmesidir. 39. Allah-u Teala kutsi hadiste buyuruyor. Benim rızam uğrunda sevişenler için nebilerin, şehitlerin bile imrenecekleri derecede nurdan minberler vardır. İşte bu tarikat kardeşliği, tasavvuf kardeşliği veya kısaca ihvan dediğimiz kişiler için benim rızam uğrunda sevişenler için nebilerin, şehitlerin bile imrenecekleri derece nurdan minberler vardır. 40. Allah-u Teala buyuruyor. Allah'a ibadet edin. Ona hiçbir şeyi şerik yani ortak koşmayın. Ana baba akrabaya, yetimlere, yoksullara, yakın komşuya, yabancı komşuya, yanınızdaki arkadaşa, yolcuya ve malik bulunduğunuz kimselere iyilik ediniz. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz üç şeye çok dikkat ederdi. Başkaları ile çekişmezdi, çok konuşmazdı, faydasız şeylerle uğraşmazdı. Üç hususta kendini tutardı. Kimseyi kınamaz, ayıplamazdı. Kimsenin ayıp ve kusurlarını araştırmazdı. Müstahak olan kimseye bile fena söz söylemezdi. Güzel nasihatlarda bulunurdu. Hazreti Hasan babası Ali Kerremallahu Veçhe'den, o da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den duyarak şu hadisi naklederler. Muhakkak güzellerin en güzeli güzel ahlaktır. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyina ve mevlana Muhammedin ve ali ve sahbihi ecmain velhamdülillahi rabbil alemin. Burada şeyleri saymış. Kaynakları Hud suresi, Ahkaf suresi kaynakları saymış. Hakiki mümin kardeşlik. Müminler iman, ilim, amel salih ve güzel ahlak sahibi olarak kardeşlik için şu esaslara uymaları lazımdır. Cenab-ı Hak Hucurat Suresinin 10. ayetinde mealen müminler mutlaka kardeştirler. Onun için herhangi bir anlaşmazlıkta kardeşlerinizin arasını düzeltiniz ve Allahu Teala'dan korkunuz ki rahmete layık olasınız buyuruyor. Keza Tevbe suresinin 71. ayetinde mealen erkek kadın bütün müminler birbirlerinin dostlarıdırlar, birbirlerini görüp gözetirler. Ya çok önemli bir ayet. Tevbe suresi 71. ayette erkek kadın bütün müminler birbirlerinin hatta velisidirler diye Sami Efendimiz onu tefsir etmiş ama birbirlerinin dostlarıdırlar, birbirlerini görüp gözetirler erkek ve kadın müminler. Enfal suresinin 1. ayetinde mealen Allah'tan korkun ve birbirlerinizin arasını düzeltin. Anlaşmazlıklardan sakınınız, aranızdaki geçimsizlikleri izale ediniz, kaldırınız. Yine Enfal suresinin 46. ayeti mealen birbirinize nizalaşmayın, yani cedelleşmeyin, kavga etmeyin. Sonra içinize korku düşerek devletiniz elden gider. Maide suresinin 2. ayetinde mealen iyilik ve takvada birbirinize yardımlaşın, fenalık ve düşmanlıkta yardımlaşmayın. Ali İmran suresinin 103. ayetinde mealen hepiniz birden Allah'ın ipine, İslam dinine sımsıkı sarılınız ve fırkalaşmayınız, ayrılmayınız, parçalanmayınız buyuruyor. Bu ilahi emirleri tutmak müminler için lazımdır ve vaciptir. Müminlerin ancak kalpleri ve gayeleri birleştiği zaman Allah-u Teala'nın yardımına ve felaha erinir biiznillahü Teala. Ve âhiru da'vâhum enelhamdülillahi Rabbil alemin.